Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Alize Angora Gold'la simli bir ip karşınızdayım. Fıstık yeşil hanımlar. İpimin renk numarası 117 numara. İpimizin renk numarası 4 numara tığ kullanıyorum. 1.60 milim şahane bir model anlatacağım. Şöyle ipimizi alalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincir çekmeye başlıyorum hanımlar. Şöyle herhangi bir ölçüm yok. Model anlatımı yapıyorum. Bir miktar zincir çekeceğim bu şekilde. Ben zincirlerimi çekerken siz ilk kez kanalıma geliyorsanız ve halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi ve küçük de olsa bir yorum yapmayı da unutmayın lütfen, verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir hanımlar. Bu modelden ne yapabilirsiniz? Yelek yapabilirsiniz, bluz yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz, bebek battaniyesinde kullanabilirsiniz. Şahane bir model. Zeytin dalı modeli, adını ben bu şekilde adını bilmiyorum modelin. Bu şekilde adını koydum hanımlar. Bu kadar benim için yeterli. Son zincirimi tuttum. 1, 2, 3 zincir ipimi doluyorum. Tuttuğum zincire batıyorum. İkili trabzan. Hemen yandaki zincire battım. İkili trabzan. Şöyle tek tek zincirlerime batıp trabzanlarımı yapacağım hanımlar. Bu şekilde bir sıra trabzan yapacağım. Benim model anlatımı olduğu için bir sıra benim için yeterli hanımlar. Siz kendi zevkinize göre sıraları artırabilirsiniz. Bu şekilde ben sıramı tamamlayıp geliyorum. Şöyle trabzanlarımı yaptım, sıramı tamamladım. 1, 2, 3 zincir çekip dönüyorum. İpimi doladım, dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Zincirimi de sayıyorum. 1, 2, 3, 4 tane şöyle kenar trabzan yapıyorum. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. 1, 2 atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Şöyle üçüncüye battım. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle iki seferde çektim. Burada 1, 2 zincir çekiyorum, ipimi doluyorum. Hemen önümdeki trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle bir tane trabzan yapıyorum. Tekrardan 1, 2 zincir çekiyorum, ipimi doluyorum. Hemen önümdeki trabzana batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle kapattım.
1 2 zincir çektim, ipimi doladım. Burada sayıyorum 1 2 3 4 5 6.ya batıyorum. 1 2 3 4 5'li bir fıstık yaptım. Şöyle iki seferde kapatıyorum. Buraya üçlü bir 3 zincir de çekebiliriz hanımlar. 1 2 zincir ipimi doladım. Hemen önümdeki trabzana batıyorum. Şöyle bir tane trabzan. 1 2 zincir ipimi doladım. Hemen önümdeki trabzana batıyorum. 1 2 3 4 5'li bir fıstık yaptım. Şöyle iki seferde kapattım. 1 2 3 zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Burada iki tane çektik. Sanki 3 tane ister hanımlar. 1 2 3 4 5 6. trabzanıma batıyorum. Çektim 1, aynı yere batıyorum. 2 3 4 5 2 seferde kapatıyorum. 1 2 zincir ipimi doladım. Hemen önündeki trabzana batıyorum. Bir tane tekli şöyle bir trabzan yapıyorum. 1 2 zincir ipimi doladım. Önümdeki trabzana tekrar batıyorum. 1 2 3 4 5 şöyle iki seferde kapattım. 1 2 3 zincir arada ipimi doluyorum. Tekrardan sayıyorum. 1 2 3 4 5 atlıyorum. 6.ya batıyorum. Şöyle 1 2 3 4 5 şöyle kapattım. 1 2 zincir ipimi doladım. Önümdeki trabzana batıyorum. 1 trabzan. 1 2 zincir ipimi doladım. Hemen önümdeki trabzana batıyorum. Şöyle 1 2 3 4 5 şöyle iki seferde kapatıyorum. 1 pardon, burada hiç zincir çekmiyorum. İpimi doluyorum. 1 2 3. trabzana batıyorum. Şöyle trabzan. Kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. 5 6 tane trabzanımız olmuş oldu burada. 1 2 3 zincir ve dönüyoruz.
İpimi doladım, dibindekine değil bir sonrakine battım. Şöyle trabzanlarımı yapıyorum. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Bakın şöyle trabzanımın dibindeki şu zincire batıyorum. İki tane zincirimiz var. Birinci değil ikinci zincire batıyorum. 1 2 3 4 5. Şöyle iki seferde kapatıyorum. 1 2 zincir, ipimi doluyorum. Buradaki trabzanı şöyle beline doluyorum hanımlar. Bakın şöyle batmıyorum, belinden giriyorum. Şöyle ikili bir trabzan. 1 2 zincir, ipimi doladım. Bakın ilk zincire batıyorum. 1 2 3 4 5. İki seferde kapatıyorum. 1 2 3 zincir çektim, ipimi doladım. Bakın şöyle son zincirime batıyorum. 1 2 3 4 5. İki seferde kapatıyorum. 1 2 zincir çektim, ipimi doladım. Bakın trabzanın beline giriyorum. Bu şekilde bir tane trabzan yapıyorum. 1 2 zincir, ipimi doladım. Hemen önümdeki ilk zincire batıyorum. Zincirin içine batıyorum. 1 2 3 4 5'li bir fıstık yaptım. Şöyle iki seferde kapattım hanımlar. Modelimiz tek sıradan oluşuyor. Çok kolay, çok da güzel bir model. 3 zincir. Bakın son zincirimize batıyoruz. Hemen trabzanımızın önündeki zincire batıyorum. 1 2 3 4 5. 1 2 zincir. İpimi doladım. Trabzanımın beline doluyorum. Şöyle trabzanımı yaptım. 1 2 zincir, ipimi doladım. Son zincirim, ilk zincirime batıyorum. Şöyle 1 2 3 4 5.
1 2 3 zincir ipimi doladım. Son zincirime batıyorum. 1 2 3 4 5 1 2 zincir ipimi doladım. Trabzanımın beline doluyorum. Şöyle bir trabzan. 1 2 zincir ipimi doladım. İlk zincirime batıyorum. 1 2 3 4 5. Hiç zincir çekmeden ipimi doladım ve kenar trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. Dediğim gibi modelimiz tek sıradan oluşuyor. Şöyle bir şey var. Ben şimdi onu da sizinle paylaşmak istiyorum. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. Bakın bizim tekli trabzanımız şöyle arkada kalıyor. Şimdi nasıl yapacağız onu da göstereceğim. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Hep aynı yönde hiç zincir çekmeden batacağımız için ipimi doladım. Son zincirime batıyorum. 1 2 3 4 5. Şöyle iki seferde kapattım. 1 2 zincir ipimi doladım. Bu sefer şu şekilde belinden alıyorum. Bir önceki sıra bu şekildeydi. Bu şekil değil. Şöyle arkadan beline dolayıp şöyle trabzanımızı yapıyoruz. 1 2 zincir ipimi doladım. İlk zincire batıyorum. 1 2 3 4 5. 1 2 3 zincir ipimi doladım. Sonuncuyu zincirime batıyorum. 1 2 3 4 5. 1 2 zincir ipimi doladım. Bakın arkadan şöyle trabzanımızın beline doluyoruz. Önden değil hanımlar. Arkadan. Bu sırada şöyle 1 2 zincir ipimi doladım. İlk zincirime batıyorum. 1 2 3 4 5. Hepsini bir kapattım. 1 2 3 zincir ve bu şekilde devam edeceğim hanımlar. Modelimizin ön yüzü burası. Daha önce şöyle bu şekilde böyle devam ediyor. Daha önce daha büyük parçada şöyle başka renkle çalıştım hanımlar. Bakın modelimizin ön yüzü. İstediğiniz yönünü kullanabilirsiniz. İşin aslı bakın bu şekilde de çok tatlı, çok güzel. Bu şekilde de böyle başak başak duruyor. Bu şekil kullanabilirsiniz. İsterseniz bu şekil zeytin dalı bu şekilde kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir model. Her iki tarafı da kullanılabilen bir model. Bakın şöyle göstereyim. Umarım anlatabilmişimdir hanımlar. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.